Şimdi bir sual daha sonra da sonra hatırıma geldi. Bu bir şey sormak istiyor, bir şey öğrenmek istiyor ama tam ifade edemedi gibi geldi bana. <laughs> hilal görülmesi akika kesebilir miyiz? Yani şöyle demek istedi. Yani hilal görülmesi biz aldığımız hayvanın zilli çay. Şu anda Ramazan'dayız. ...arkasına bayram şevval... ...onun arkasına zil kade, ...ondan sonra zil içecek. ...kurban kestiğimiz, aç ettiğimiz ay geliyor... ...dolayısıyla... E ...eğer hilali göremediysek... E ...zaman belli değilse... ...kurbanı ikinci gün kesmek... ...vacip olan kurbanı... ...onu beklemen gerekiyor... ...e peki... <laughs> ...biz bu ortağa girdik de... ...bir hayvana... ...onu hakika niyetiyle... ...mesela hilal görülmese bile... ...takvimlerde yazan birinci gününde kesilebilir mi diye soruyorsa... ...kesilebilir... ...onun mahsur yok. Hatta e, adak olarak da kesilebilir. Adak hayvan da aynı şekilde ortak olarak girilir. Yani çünkü adak arefe günü kesilebiliyor. Yani Kurban Bayramı arefesinde de arefe günü deniyor. O gün aynı şekilde kesilebiliyor, kesilebiliyor. Böyle bir hüküm var. Eğer onu sormak istiyorsa evet hilal görülmedi. Dolayısıyla biz hayvan almıştık. E, vacip olan kurban edebiliriz diye düşünüyorduk ama hilal görülmediği için biz bunu çocukların akikası diye birinci gün kesebilir miyiz diye sormak istediyse kesebilirler. Mahsur yok. Çünkü Peki şeye o zaman, bağlı o zaman, değil. O zaman vacip e, üstlerinden düşer mi? Düşmez. Ertesi gün erkekçiği vacibi de o gün kesecek. Yani. Tabii. İki tane olmuş. Nasıl olacak. olsa kestik canım. işte hakikada olsa bir hayvan kestik. Yok. E, o öyle değil. Ama e, bize kurban kesmek vacip değildi yani güne girerse işte ne yapıyor? Kesmek istiyorduk. Ama baktık güne girmedi. Biz bunu çevirdik. Hakiki olarak kesebilir kesebilmiyor. O zaman kesebilirdik. Yiyebilirdi. Hakiki kendisi de yiyebiliyor. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.